Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu hafta zıpkın gibi, fişek gibi bir programla karşınızda olacağız. Çünkü programımızın ana konusu Görevimiz Tehlike olacak. Çok hızlı bir şekilde konuya gireceğim. O sebeple dikkat dağıtmadan sizleri içeriğimize davet ediyorum. Evet, Görevimiz Tehlike efsanesi her ne kadar son yıllarda Tom Cruise'un perdedeki kendini aşma, sürekli olarak bir bendini aşma hikayesine dönüşmüş olsa da arka planında 60'lı yıllara dayanan özellikle televizyon arenasındaki aksiyon arayışının dibinin kazıldığı yıllara doğru gitmemiz gereken bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Burada karşımıza tabii bizim annelerimizin, babalarımızın bildiği anlamıyla Görevimiz Tehlike çıkıyor. Çünkü Görevimiz Tehlike bizim bir üst jenerasyonumuz. Özellikle 70'li yıllarda çocukluğunu ya da gençliğini yaşamış olan jenerasyon için çok ayrı bir şey ifade etmektedir. Burada aslında iki farklı sezonda karşımıza çıkan bir Görevimiz Tehlike maceraları silsilesini görürüz. Burada karşımıza 1966 yılında ilk olarak çıktığını görürüz Görevimiz Tehlike'nin ki biliyorsunuz Batman dizisinin de aynı dönemde karşımıza çıktığını görürüz. Yani seriyel olarak insanların televizyonda, beyaz camda aksiyon arenasına, aksiyona dair işler izlemek istediği, birazcık daha böyle hani dekorlu aksiyon olarak adlandırdığımız işler izlemek istediği ve bugüne kadar hala klişelerini korumayı başarmış olan televizyon serilerinin ortaya çıktığı bir dönemde Görevimiz Tehlike'nin parladığını görürüz. Serinin yaratıcısı Bruce Geller'dır ve o zaman içinde Peter Graves'in canlandırdığı Jim Phelps karakteri karşımıza çıkar. Zaten hani görev sürekli olarak Jim'e verilir. Jim aynı zamanda hem bir takım lideridir, bu ekibin lideridir. Hem de kendi karizmasıyla bütün bu maceraları alıp götüren, sırtlanıp götüren bir karakter olarak karşımıza çıkar. Yaklaşık 7 yıl boyunca beyaz camda bir Görevimiz Tehlike fırtınası ezer. İşte o bombaların son dakikada patlaması, kırmızı teli mi yoksa mavi teli mi kesmemiz lazım geyikleri. Bunun dışında tabii ki insanların suratını maske yapıp yapay yüzle ortada gezme gibisinden bugün bile aksiyon arenasında sıklıkla tekrar edilen, özellikle Görevimiz Tehlike sinema serisinin de sıklıkla tekrar etmiş olduğu klişelerin böyle düzenli olarak yerleştirildiği bir 7 yıllık süreç görürüz. Bunun sonrasında tabii ki Görevimiz Tehlike ekranlara veda eder. Yani çok kanal sisteminin de bu kadar yaygın olmadığı bir dönemde özellikle de 70'li yılların ilk yarısından itibaren hani birazcık da böyle 68 kuşağından sonra gelen bu hani daha dingin, daha böyle savaş karşıtı, aksiyon karşıtı yapımların, daha ne bileyim böyle aşk üzerine, romantizm üzerine, romans üzerine yapımların ilgi görmeye başladığı bir dönemde. Tabii Görevimiz Tehlike dizisine de bu romans bir şekilde dahil olur. Çünkü zaten karakterler aşırı maskülen, erkek karakterler özellikle aşırı masküleniteyle satılmadığı için hani romansı dahil edebilmek, özellikle bu kriminal işler içerisindeki romansı dahil etmek çok kolay olur. Fakat Görevimiz Tehlike 1973 yılında beyaz cama geçici bir süreliğine veda eder. Tabii bu süreç içerisinde trendler değişir. Özellikle 80'li yıllarla birlikte beyaz perdede Hollywood hegemonyasının ezici üstünlüğünün ortaya çıkmasıyla birlikte yeni yeni seriler ortaya çıkar. Bu durumda da Bruce Geller tekrar eline kalemi alır ve 80'li yılların sonuna doğru, yani 88 yılında özellikle Amerika dışında da televizyonun insan hayatına iyice girdiği ve çok kanallı sistemleri Amerika dışında da çok fazla talep gördüğü bir dönemde 88 ve 90 yılları arasında yine Peter Graves'in canlandırdığı Jim Phelps karakteriyle bizleri karşı karşıya bırakır. Tabii ki bu artık trendler eskimiştir. İşte ne bileyim Charlie'nin Melekleri gibi ya da Beyaz Perde'de de James Bond gibi filmlerle birlikte yaratılan bu ajanlık hikayelerinin klişeleri birazcık daha böyle esnetildiği için Görevimiz Tehlike'nin birazcık nefesi tıklaşmaya başlar ve sadece 2 yıl süren bir maceradan sonra da Görevimiz Tehlike serisi ilelebet beyaz cama veda eder. Fakat bu veda da çok uzun sürmez çünkü 1996 yılında artık Görevimiz Tehlike'nin yeni aksiyon trendleriyle birlikte sinemasal arenaya taşınmasına dair ilk adımlar atılır. İşte Tom Cruise'u o zamana kadar hani genç ve ümit veren bir yıldız ve daha çok işte romantik filmlerde karşımıza çıkan ya da gençlik filmlerinde karşımıza çıkan bir yıldız olarak gördüğümüzde ilk defa Görevimiz Tehlike serisinde hani bugüne kadar gelecek olan bu aksiyon geleneğini adımını atacağını görürüz ve Brian De Palma'nın ellerine teslim edilen ilk Görevimiz Tehlike serisi iki kuşağı birleştirmeyi aslında hedefler. Yani bir taraftan bu 66-73 yılları arasında televizyonda seri izleyen anne babalarımız için yeni jenerasyon makyajlanmış bir nostaljik öge olarak çıkar. Diğer taraftan da hani 80'li yılların aksiyon filmleriyle büyümüş, aksiyon filmleriyle semirmeye devam eden ya da 90'lı yıllarda işte bizim jenerasyonda yeni yeni sinemaya ailesiyle birlikte gitmeye başlayan izleyiciler için de dönemin klişelerine, dönemin konseptine uygun bir yapım olarak tekrar makyajlanır ve çatarası patarası bol bir aksiyon olarak kendisini revize eder. Ki böylelikle aynı zamanda James Bond serileriyle de yarışacak. Hatta birazcık daha böyle ilk filmde gördüğümüz eski televizyon yapımlarının geleneğini aynı zamanda da birazcık böyle James Bond sterilliğiyle buluşturan, en azından aksiyon sahneleri adına da Böyle maksimal bir takım deneylere maruz kaldığımız bir yapım olarak karşımıza çıkar. 96 yılında ilk defa Jim Phelps artık Jon Voight'e teslim edilmiştir tabii ki burada filmde ve bayrağı Ethan Hunt'a teslim eder. Dediğim gibi burada aslında beyaz perdede bir şekilde James Bond seriallerine rakip olması için makyajlanmış bir yapım olduğunu görürüz. En basit, en başat klişeleri de uygulaması açısından ferah bir oyun alanı sağlar. Tabii De Palma'ya teslim edilmesinin de ardında ince bir strateji olduğunu düşünüyorum. Çünkü o zamana kadar işte Kevin Costner'la Untouchables olsun, Al Pacino'lu Carlitos Bey olsun, bir şekilde kendisini gelecekte çok büyük işlere imza atacak bu adam yahu dedirtecek bir mertebeye koymuş olan De Palma görürüz. De Palma'nın seçilmesinin sebebi de aslında Görevimiz Tehlike'nin aksiyon tarafından ziyade entrika tarafını besleyecek bir yeteneğe sahip olmasıdır. Yani bir taraftan da bütün bu renkliliğe, bütün bu çatara pataraya rağmen film noir atmosferine yakın bir yapım görürüz. Fakat Görevimiz Tehlike tabii ki belli bir karşılık bulur. En azından devam filmi gelecek kadar bir karşılık bulur. Fakat bundan sonrasında De Palma'yı çok da yükseklerde uçarken görmeyiz. Yani 1997 yılında bu filmden bir sene sonra Nicolas Cage'li Snake Eyes'ı çeker. Orada da hani bir karanlık atmosfer içerisinde hani tam bir aksiyon da diyemeyiz. Suç gerilimi desek daha doğru olur. Daha çok suç gerilimleri, suç üzerine, suçun gizemi üzerine filmler yapan bir insan olarak De Palma'yı konumlandırmamız gerekir ki zaten kariyerine bundan sonra da o çizgiyi bozmayacak tercihlerle devam eder. Fakat Görevimiz Tehlike için tercihlerin çok daha farklı olacağına dair izlenimleri Görevimiz Tehlike'nin ikinci halkasında görürüz. Projenin başına John Woo getirilmiştir. John Woo tabii ki 92 yılında Hard Boiled'la birlikte artık Hollywood kapılarını aralamış bir abimiz olmakla birlikte Chow Yun-fat'la yapmış olduğu öncül işbirliklerini bir tarafa koyacak olursak 92 yılındaki Hard Boiled aslında Hollywood sinemasının 90'lı yıllarda aradığı tarzdaki o çok parçacıklı aksiyon sistemini tam olarak entegre edecek bir yapımdır ki ondan hemen sonrasında zaten Hollywood'a transferi sağlanır. John Woo'yu Hollywood'da parlatan, Hollywood'da önünü açan ise Van Damme işbirliğidir. Yani Van Damme'ın yeni imajıyla, farklı bir imajla sahneye çıktığı Hard Target'la birlikte John Woo'nun o aranan çiğ, harala gürelesi bol aksiyon adına doğru bir isim olduğunu düşünmemizi sağlar ki zaten sonrasında işte John Travolta'lı Broken Arrow olsun ve tabii ki John Woo'nun aslında Hollywood'daki konsantresi olarak daha sonraki yıllarda da adını sık sık duyacağımız Nicolas Cage ve John Travolta'nın başrollerinde oynadığı Face Off tam anlamıyla aslında Görevimiz Tehlike zihniyetinin diyelim, Görevimiz Tehlike'nin konseptini cuk oturtacak bir yapıya sahiptir. Fakat John Woo ile Tom Cruise'un beklentilerinin Görevimiz Tehlike 2'de çok da fazla uyuşmadığını görürüz. Eğlence vaat eden bir girizgahı vardır. Bir taraftan işte Tom Cruise'un gözlüğüyle hani bu mesaj 10 saniye sonra kendisini imha edecek klişesinin de son olarak kullanıldığı, güzel bir şekilde kullanıldığı ve Tom Cruise'un bendini aşma konusunda fiziken kendini hırpaladığı ilk film olarak karşımıza çıkar. Yani burada artık o kayalara tırmanan Tom Cruise'la birlikte Tom Cruise'un bu seri için maneviyat açısından pek çok şey verebileceğini de görmüş oluruz ki bir eksiklik olduğunu görürüz. Yani o hard boiled'daki o hızlı, esnek, akıcı aksiyon sahnelerinin yerine burada böyle slow motion'la kotarılmaya çalışılan, yani görsel estetik açısından yanlış tercihlerin kullanıldığı ve pek çok otorite tarafından da serinin en kötü filmi olarak adedilen yapım olarak Görevimiz Tehlike 2 aslında ilk filmi izlemeyenler bu filmden çok da bir şey anlamazlar gibi de bir çıpayla sunulduğu için tam olarak beyaz perdede beklenen patlamayı yaratamaz. Yani o beklenen Görevimiz Tehlike kültünü oluşturamaz. Fakat ve fakat soundtrackleriyle birlikte bizim jenerasyon için ayrı bir yerdedir. Çünkü Limp Bizkit'in Take a Look Around şarkısıyla yeniden yorumlamış olduğu o Görevimiz Tehlike teması MTV'de ve Euro chartlarda showbiz dünyasında çok fazla ses getirir ve hani burada tabii ki kazançlı olan Limp Bizkit'tir. Çünkü 3. albümünü promosunu bu şarkıyla birlikte yapmıştır. Yani sert bir Görevimiz Tehlike uyarlaması ki Nu Metal'in doruk noktasını yaşadığı bir dönemde Limp Bizkit'e bu kadar yarayan başka bir şey olamaz. Ki diğer taraftan da Metallica gibi bir devin I Disappear gibi zaten klibi de son derece hareketli ve hararetli olan bir şarkıyla soundtrack'ini desteklemesi en azından soundtrack açısından insanları filmin görseline çekebilecek. Yani biz Görevimiz Tehlike'nin o yaralı yüze sahip Tom Cruise'lu afişine aşina olduysak bunun sebeplerinden biri de muazzam soundtrack albümüdür diyebiliriz. Görevimiz Tehlike'deki bu hani görece hezimet ya da serinin talihini tehlikeye atabilecek türden tercihlerin sonrasında Görevimiz Tehlike 3 birazcık da böyle hani riskli sularda gibidir. Çünkü Hollywood yine bir değişimin ve dönüşümün aşamasındadır ve Tom Cruise da ufak ufak aslında aksiyon yıldızlığına daha da ısınmaya başlamıştır ki Spielberg'le birlikte işbirliğine giriştikleri iki tane yapımla bunu aslında perçinler ve yapımcılık masasında da ne kadar iddialı olduğunu görürüz. Yani Philip Dick uyarlaması olan Azınlık Raporu olsun, sonrasında gelen Dünyalar Savaşı olsun ki Azınlık Raporu her ne kadar iyi, olumlu eleştiriler almış olsa da Dünyalar Savaşı için yapılan eleştiriler hem Spielberg açısından hem de Tom Cruise'un oyunculuğu açısından son derece kritiktir. Çünkü Tom Cruise'un da bir şekilde kendi fetret devrine girdiği bir dönemden bahsederiz. Özellikle Scientology süreci, işte Cenin yediğini iddia ettiği bir süreçten geçmiştir ve oyunculuğuna da yansır bu. Fakat hani Son Samuray gibi güçlü epik filmlere rağmen Bir şekilde Tom Cruise'un insanlara antipatik geldiği bir dönem olduğu için de filmlerinin satıp satamayacağına dair bir kafalarda soru işareti vardır. Fakat Görevimiz Tehlike 3 o dönemin nereye elimi atsam oradan bir blockbuster çıkartırım abi gibi bir iddiaya sahip olan J.J. Abrams'ın ellerine teslim edilmesiyle birlikte aksiyonda sınırların ne kadar zorlanacağının rotasını belirler. Özellikle fragmanı sinemada izleyen izleyici vay ulan ne geliyor acaba der. Çünkü orada Tom Cruise'un fiziki eforunu ilk defa bu kadar görürüz. Hani kendisini oraya buraya fırlattığı bir kendi vücudunu, kendi fiziğini hunharca kullanan bir Tom Cruise görürüz. Baktığımız zaman da yıldızı o dönem iyiden iyiye parlamakta olan bir Philip Seymour Hoffman'ı da filmin kötü adamı olarak gördüğümüzde güzel bir en azından kolaj çıkacağını düşünürüz.
Güzel bir en azından kolaj.
Düşündüğümüzde de aslında 3. filmde hani bu James Bond sterilliğini de artık bir kenara bıraktım. Hani James Bond'un o centilmenliğinin karşısında Ethan Hawke'ın her an kontrolü kaybedebilecek, çok fazla duygularıyla hareket eden, duygularıyla hareket ederken de hem davasına hem etrafındaki insanlara istemeden de olsa zarar verebilen bir karakter olarak karşımıza çıkar. Hani o dönem sanki Tom Cruise'un ruh halinin bir yansıması gibi okuyabiliriz Ethan Hunt'ı ve Ethan Hunt'ın artık gerçekten de bir kimliğe sahip olduğunu. Yani burada ben birazcık benzetmeyi Lethal Weapon'daki Mel Gibson gibi yapacağım. Tabii ki Mel Gibson kadar öyle daha deli, daha nasıl diyeyim karşısındakini hani yakıp kül edecek bakışlara sahip değildir ama her an kontrolü kaybedebilecek ve kontrolü kaybettiği için de bütün bir operasyon tehlikeye atabilecek bir Ethan Hunt görürüz. Bu da tabii ki aslında izleyicide bir karşılık bulur. Çünkü o dönemde yükselmekte olan anti kahraman figürüne de son derece yakındır ki daha sonra James Bond serisi de Görevimiz Tehlike gibi bir suya dalmaya başlar. Çünkü bizim o bildiğimiz gentleman James Bond da tamamen Amerikanlaşmış bir James Bond gibi karşımıza çıkar. Her an hata yapabilir, her an üstü başı dağılabilir, dayak yiyebilir. Bir arada dayak yedikten sonra ortamı koşarak terk edebilir. Bu dönemin trend anti kahraman figürüne uygun olduğu için de bu figürün öncülerinden biri olarak her ne kadar Görevimiz Tehlike 3 serinin en kötü oyu alan, yani tamam otoriteler en kötü film ikinci film dese de en kötü oyları alan da Görevimiz Tehlike 3'tür en azından kritiklerde. Fakat şunu görürüz. Görevimiz Tehlike serisinin direksiyon kıracağı nokta içinde Görevimiz Tehlike 3 sanki böyle birazcık gerekli bir kurban gibidir. Gerekli bir kurban olarak görülür. Zaten J.J. Abrams da bu serinin evrileceği noktada birazcık da Tom Cruise'la fikir birliğine varmış olacaktır ki yönetmen koltuğunu terk etmesine rağmen 6. filme kadar yapımcı koltuğunu bırakmaz. Yani bir yapımcı olarak Görevimiz Tehlike'nin dinamiklerini, Görevimiz Tehlike'nin konseptini desteklemeye devam eder. Gel gelelim aslında serinin kırılma noktalarından biri Görevimiz Tehlike 4 Ghost Protocol'dür. Çünkü Ghost Protocol'de aslında o döneme kadar hani bir ekip olduklarını biliriz ama ekip ruhu olarak bize tam olarak yansıtılamayan bir şey vardır bu takımda ve Ghost Protocol'de de bir taraftan şunu görürüz. Tabii ki Incredibles'ın yönetmeni Brad Bird'e teslim edilmiştir proje. En azından Aksiyonu animasyon arenasında çok iyi bir şekilde işlemiş ve perdeye taşıyabilmiş bir yönetmenin eline teslim edilmesi burada çok büyük bir avantajdır. Fakat diğer taraftan da Tom Cruise'un aklındaki o maksimal aksiyonun, maksimal denemenin en önemli kırılma noktalarından birini görürüz. Tom Cruise'un Burj Halife'ye çıkması burada zaten filmin satış noktasını oluşturur.
What the hell is that?
Biz bundan sonra şunu düşünmeye başlarız. Yani Görevimiz Tehlike gerçekten Tom Cruise'un fiziki olarak bendini aşma yarışına dönüştüreceği bir arenaya çevrilecek ve her bölümde fiziki bendini aşma iddiasını bir adım daha ileri taşıyacak. Daha farklı teknikler denenecek ve bugün hani John Wick'te artık görüp de of yorulduk dediğimiz aksiyon sahnelerinin dozajını çok iyi ayarlayacağını görüyoruz. Yani en azından Tom Cruise özellikle de Görevimiz Tehlike serisiyle birlikte aksiyon yıldızı olmaya doğru evrilen süreçte, kariyerini o şekilde evirdiği süreçte hani Collateral olsun, Azınlık Raporu olsun, Dünyalar Savaşı olsun, bunlarla birlikte edindiği birikimi de bir yapımcılardan sanki sünger gibi emerek perdeye nasıl taşıyacağının yöntemlerini aramış gibidir. İlk defa tabii ki Ghost Protocol'de bir yapımcı olarak da Tom Cruise'un ağırlığının en fazla olduğunu görürüz. Yani artık Tom Cruise'un Görevimiz Tehlike serisini bir şekilde Magnum Opus gibi sahipleneceğini ve tamamen kendi isteğine, kendi geleneklerine, kendi gişe beklentilerine göre evireceğini artık biliriz. Ve Ethan Hunt'ın karşısına da burada tabii ki Jeremy Renner suretinde Brent karakteri çıkar. Yani hani bir taraftan artık dağılan, kendi dinamikleri bozulmaya başlayan bir takım vardır karşımızda. İşte Ving Rhames'ın Luther'i olsun, Simon Pegg'in Benji'si olsun. Hani takımın geleceği çatırdamaya başladıktan sonra gerçek bir takım hissini görmeye başlarız ki diğer taraftan da Görevimiz Tehlike'nin şöyle bir özelliği vardır ki bunu dördüncü filmde daha da iyi anlarız. Her film kendi içerisinde belli bir hikaye, belli bir kurguya, belli bir çatıya sahip olmakla birlikte bir seriye yayıldığı zaman işte iki film önceki karakterin söylediği bir söz üzerinden bir şeyin olması ya da bir film önceki ölen karakterin verdiği bir mesajdan dolayı bilmem ne olması falan filan. Yani bu bilmem neleri açıklayamıyorum şu anda, kusura bakmayın. Kelime haznem çok fazla yetmedi bunlara. Ama kendi içerisinde bir zincirleme olarak birbirini besleyen seriler haline gelir ki bu da aslında yine James Bond serilerinin, özellikle son James Bond serilerinin, bu Daniel Craig'li serilerin de kendi içerisindeki filmlerin birbiriyle konuşmasına benzer bir şekildedir. Yani bu açıdan bence Görevimiz Tehlike'nin ve James Bond serilerinin aksiyon arenasındaki bu birbirleriyle kıyasıya mücadelelerine baktığımızda birbirlerinin kodlarından çok fazla şey ödünç aldıklarını görebiliriz. Derken ve derken Görevimiz Tehlike 5 Rogue Nation'la birlikte Artık geçmişe bir sünger çekilir. Neden sünger çekilir? Çünkü Christopher McQuarrie artık devreye girer burada. Christopher McQuarrie kimdir? Öncelikle tabii ki size Christopher McQuarrie'nin kim olduğuna dair bir parantez açmam lazım. Çünkü çok fazla underrated bir isim olduğunu düşünüyorum. Özellikle kalemi açısından Hollywood'un en yetenekli senaristlerinden birisidir kendisi ve Usual Suspects olan şüphelilerle birlikte Bryan Singer ile birlikte yaptığı işbirliği zaten kendisine Oscar kazandırır. Bunun dışında tabii yine Bryan Singer'la yaptığı bir diğer işbirliği olan X-Men'in de senaryosuna imza atar ve zaten işte X-Men kanalıyla da zaten Wolverine filmlerinin de imzalar. Hani ne bir pazar senaristi ne de tam bir gelenek senaristidir ama kalemi güçlü bir senaristtir ve özellikle aksiyon arenasında bu kaleminin gücünü hissederiz. Nitelikli aksiyon yapımları söz konusu olduğunda Tom Cruise'la olan işbirliği de aslında Görevimiz Tehlike'nin o merdivenlerine döşenen taşların tek tek koyulmasını sağlar. Nasıl olur bu? Edge of Tomorrow olsun, Mumya olsun ki Tom Cruise'un filmografisi içerisinde bu pazar mahsulü olarak en başarısız işlerden biridir. En talihsiz işlerden biridir. Çünkü Hammer Korkuları gibi bir seriyal olması beklenirken ne yazık ki beklenen etkiyi yaratamadığı için devam filmleri, devam halkaları da suya düşmüştür. Diğer taraftan Operation Valkyrie, Valkyrie filminin de senaryosuna imza atar. Yani baktığımız zaman Christopher McQuarrie ile Tom Cruise'u bir şekilde buddy diyebiliriz. Çünkü Spielberg'le oluşturulmak istenen ortaklık çok fazla işlemez. Fakat başka bir ortaklık işler. Bu ortaklıktan zaten Jack Reacher da çıkar aynı zamanda. Hani Jack Reacher'ın da hem senaryosuna hem de yönetmenliğine imza atar. Ve bugün aslında gördüğümüz bu Oblivion'la olsun, Knight and the Day'le olsun oluşturulan bu aksiyon yıldızı Tom Cruise imajının tam olarak oturması, yani tam böyle yerleşmesini sağlayan işbirliği Christopher McQuarrie işbirliğidir. Rogue Nation'la birlikte, Rogue Nation'da bildiğiniz gibi yani Tom Cruise'u bir uçağa tırmanırken görürüz, uçağa asılmışken görürüz. Artık hani daha maksimal şeyler deneneceğine dair hiçbir kafamızda soru işareti kalmaz. Fakat diğer taraftan aksiyon, yani temel biçim o kadar çok içeriğin önüne geçer ki bir süre sonra Görevimiz Tehlike filmlerinin hikayesinin ne olduğuyla ilgilenmemeye başlarız. Yani bu da aslında Görevimiz Tehlike 5 ile birlikte hayatımıza giren, yani hangi film tam olarak hangisiydi ayrımına varamayacağımız bir dönem başlar. Fakat temel olarak baktığımızda salondan old school bir aksiyon filmi izlemiş oldum. Yani bütün sistemi organik bir biçimde oluşturulan, özellikle Tom Cruise'un bol bol koştuğu aksiyon filmleri silsileleri açısından eğlence sinemasına dair bir izleyici tatmini yaşamış olarak çıkarız. Fakat bir saat ya da 2 saat sonra hikayelere dair en azından şahsen ben çok fazla şey hatırlamadığımı söyleyebilirim. Bunu o zamanlar için ortamlarda çok fazla yüksek sesle dile getirmiyordum ama gerçek şu ki Görevimiz Tehlike filmlerinin hikayelerini hala ve hala şu anda hatırlamıyorum. Yani şu bölümü hazırlamak adına girişmiş olduğum bu geriye yönelik okumalar dışında Görevimiz Tehlike'de tam olarak neyin anlatılmak istendiğini size kelimelere dökemem. Fakat bildiğiniz gibi işte yani bir takım insanlar Ethan Hunt'a sürekli olarak kumpas kurar ve Ethan Hunt hepsini tek tek döver. Yani bunun dışında zaten hani John Wick aksiyonu kıvamında bir aksiyon görürüz. John Wick aksiyonundan farkı ise Daha fazla eforsal aksiyonu koreografiler üzerinden değil de işte araba kovalamacaları olsun, outdoor challenging olsun, bunun üzerinden gösteren bir yapımdır. Ve bu iddia hani 6. ve 7. filmle birlikte de devam eder. Yani şu anda baktığımızda işte Fallout'la birlikte karşımıza çıkan hani artık birazcık daha koreografik aksiyona da farklı karakterlerin katıldığı ki işte Henry Cavill'le birlikte Japon bir abiyi tuvalette kıstırıp dövmeye çalıştıkları aksiyon hani hem kameranın kullanımı açısından hem de kirli aksiyona farklı bir koreografik model katması açısından dikkate değerdir ki işte Görevimiz Tehlike'nin tabii ki burada bir diğer üç kağıdına da değinmek isteriz. Özellikle fragmanlardaki kurgularla, fragmanlardaki görsellerle filmdeki görseller yer yer birbiriyle tutmaz. Yani o helikopter sahnesi gibi. Yani fragman size çok farklı şeyler bahşeder ama filme gittiğinizde o sahnelerin bir kısmını göremezsiniz. Bu son yıllarda tabii ki Hollywood sinemasında bir trend haline gelmiştir. Çünkü filmler daha gösterime girmeden tüketildiği için yapımcıların yaptığı bir üç kağıt da olabilir ya da sonrasında gerçekten de bu sahne çok alakasız, gereksiz filmi uzatan ve hani zaten aksiyona doymuş olan izleyiciyi daha fazla yoran sahneler diyerek de atılmış olabilir. Bu arada tabii ki Fallout'un fragmanını kurgulayan Ahmet Atalay'a da burada değinmemek olmaz. Kendisi biliyorsunuz bizim kanalımızda da kendisiyle iki farklı program yaptık. Hem The Cure üzerine hem de sonraki Speed üzerine kendisiyle özel programlar yaptık. Bu tabii ki fragmanlar da özellikle ödüllü fragmanlardır. Kendisi zaten fragmanları nasıl gerçekleştirdiğini, nasıl kurguladığına dair çok geniş geniş sohbet etmişti sağ olsun. Ona da buradan selamlarımızı yolluyoruz. Tabii ki şimdi Görevimiz Tehlike'de bir taraftan tabii ki Hızlı ve Öfkeli gibi kendi dinamiğini, kendi sinemasal mitolojisini sonlandırmadan önce iki parçaya ayrılan bir yapım silsilesiyle karşımıza çıkacak önümüzdeki haftalarda. Siz bu videoyu izlediğinizde belki filmi de izlemiş olacaksınız, bilmiyorum. Ama zaten film üzerine sinekritik yapmak çok da fazla bizim kanal olarak tercih ettiğimiz bir şey olmamakla birlikte büyük ihtimalle Dead Reckoning'in ikinci halkasından sonra da genel bir değerlendirme yapmayı düşünüyoruz. Dead Reckoning'de gördüğümüz, geçtiğimiz yıl ilk fragmanını izledik. Hatta bir yıldan uzun zaman oldu. Yine bilindik bir şekilde hani insanın nefesini kesmeye yönelik ya da sinemada izliyorsanız bu fragmanı gerçekten de sizi koltuğunuza mıhlamaya yönelik görsel tercihleri sırayla sunduğunu görüyoruz. Tabii ki buradaki iddia şu olacak. Görevimiz Tehlike filmlerinin geneline sızan, böyle çok fazla su yüzüne çıkmayan bir romans da var bildiğiniz gibi. Ve bazı karakterlere de tabii ki veda etmemiz gereken, bazı yeni karakterleri tekrar oyuna davet edeceğimiz ama her nasılsa Ethan Hunt'ın karizmasının ve baskınlığının hiçbir şekilde sönümlenmeyeceği. Yani James Bond filmlerinde genellikle böyle değildir. Kötü karakterler kimi zaman James Bond'un önüne çıkar, onu oyunculuklarıyla ezer. Fakat Görevimiz Tehlike'de biz genellikle Ethan Hunt'ın baskın çıktığını görürüz. Kusursuz bir karakter olarak karşımıza çıkar. Hani benim hatırlayabildiğim, iddia edebileceğim kadarıyla Philip Seymour Hoffman'ın oynadığı kötü karakter Görevimiz Tehlike 3'teki Ethan Hunt'ı sanki böyle zihnen en fazla yoran, onu duygusal olarak en fazla paralize eden karakter olarak çıkmıştı karşımıza diyorum.
No. No. No.
Evet arkadaşlar, Görevimiz Tehlike'nin yeni halkası sinemaları ziyaret etmeden önce bizim de aslında Retroville ailesi olarak sevgimizi her fırsatta dile getirdiğimiz, her fırsatta önünde şapka çıkartmış olduğumuz Görevimiz Tehlike serisine dair ve özellikle Tom Cruise'a dair bir saygı duruşunda bulunmak istedik. Bir hafıza tazelemek istedik. Daha doğrusu sabah uyandım ve böyle bir programı yapmanın bir iyi olacağını düşündüm. Kendimi iyi hissettireceğine inandım. Umarım bu programı dinlemek de size kendinizi iyi hissettirecektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.